Efendim?
Aysel Hanım, sizinle görüşmek isteyen biri var. Hemen bağlıyorum.
Tamam, bekliyorum. Karan? Alo. Karan sen misin? Aleyna? Aleyna yaşıyorsun. Çok şükür yaşıyorsun canım benim, yaşıyorsun. Aleyna sen ne diyorsun? Aleyna bunu yapma ne olursun. Aleyna. Bir şey söyle. Aleyna.
Aysel'e usulünce söylerim ben. Sen şimdi dandan söylersin. Alıştıra alıştıra söylemek lazım.
Yok yok, bence bekleyelim, bir taburcu olsun, eve çıksın. Ondan sonra söyleyelim.
Bence de.
Anne. Aleyna aradı.